Evet canlar, Döngel ailesi olarak sadece müzik paylaşmayalım dedik. Yemek konusundaki bilgilerimizi de bundan böyle bu kanalda paylaşmaya sunacağız. Bugün ilk olarak hepimizin muhtemelen çöpe attığı ıspanak köklerimizden güzel lezzetli bir kavurma yemeği yapacağız. İlk olarak bu şekilde ıspanak köklerimizi biraz uzun tuttum burasını, daha kısa da olabilir. Koparıyoruz. Güzel bir şekilde yıkıyoruz. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Çok sulu bir yemek olmuyor. Ben et suyu kullanıyorum, bir bardak. Normal bir su bardağı. Hemen yanında bir tane domatesimiz var. Bunu rendeleyip kullanacağız. Tabii ki olmazsa olmazımız soğan. Bunu da küçük küçük keseceğiz. Ardından bir yemek kaşığı bulgurumuz var. Bir yemek kaşığı kadar salçamız var. Ve baharat olarak da az bir pul biber, az da karabiber, az da tuz. Ispanak çok tuz kaldırmaz. O yüzden tuzu mutlaka az atın. Soğanımızı soyduk. Yemeklik doğramak için başlıyoruz. Şöyle orta boy bir tencere aldım. Daha küçük bir tencere de tercih edebilirsiniz. Yaktık altını. Malzemeyi sayarken söylemeyi unuttuk. Tabii ki olmazsa olmazımız yağ. Göz kararı. Ama tarif istiyorsanız 3 yemek kaşığı falan kadar yeterli. Önce kızsın, ardından kesmiş olduğumuz soğanları buraya atacağız. Yağımız ısındı. Yemeklik doğradığımız soğanlarımızı görüyorsunuz. Şöyle ince. Şimdi bunları yağ ile buluşturma zamanı. Canlar, soğanlarımız bayağı öldü. Şimdi salçayla buluşturup karıştırıyoruz. Salçamızın da kokusu çıktı, kavurduk. Şimdi ıspanaklarımızı birleştiriyoruz. Şöyle ekleyelim. Bunlar zaten birazdan sıcağı alınca bayağı çökecektir. İlk aşamada biraz zorlayabilir sizi. Bu şekilde şöyle çevire çevire sinene kadar karıştırmaya devam edelim. Bunlar burada küçülmeye başlarken ben de diğer taraftan domatesimi rendelemeye başlıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı küçüldüler. Şimdi domates rendemizi ekliyoruz. Şu şekil. Kabuğunu soyduk tabii ki. Bunu da şöyle bir tık harmanlayalım. Böyle yayılsın hemen hemen her yerine. Evet, bulgurumuzu da şöyle üstüne serpeceğiz. Çok fazla karıştırmayın arkadaşlar. Dibe çökerse yanma ihtimali var. Şu şekilde attınız. Şimdi baharatımızı da hafif üstüne tuzuyla gezdirelim.
Et suyumu döküyorum. Bu aşamalar hızlı geçiyor. Şu şekil bakın. Çok sulu bir yemek olmayacak. Dediğim gibi kavurma tarzında. Bir tık şöyle yerleştirebilirsiniz. Şu şekilde artık pişmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar bunu pişmeye bırakırken lezzeti hakkında da bir ipucu vereyim. Normalde hani bildiğiniz ıspanak tadı değil. Yani o kökünün inanılmaz şekerli güzel bir aroması var. Yani sizi şaşırtacağına eminim. Altını kıstım. Kısık ateşte bir 20 dakika falan bakarsınız zaten pişme derecesine. O şekilde bekleyelim şimdilik. Arkadaşlar 20 dakika pek yeterli olmadı. Devam ediyoruz. Yani bayağı sindiler ama şu suyu bayağı yok olacak yani. Dediğim gibi kavurma tarzında az bir sulu kalsın. Ve bunu tercihen sarımsaklı yoğurt üstüne yaparsanız biraz da pul biber ekip efsane olacaktır. Arkadaşlar yemeğimiz şu anda pişti. İsterseniz biraz daha suyunu çektirebilirsiniz. Tadıma geçebiliriz. Arkadaşlar şöyle küçücük bir porsiyon lezzet testi için ayırdım. Niye? Çünkü benim misafirim minik bir kuzucuk. Minik kuzucuk beğendiyse herkes beğenir. Dubuş bak bakayım buna nasıl olmuş aşkım? Cici mi kötü mü? Dudu cici mi kötü mü? Arkadaşlar Duru gülüyor. Bu çok cici olduğu anlamına geliyor.